Umarım bu da geçen yıl olduğu gibi bir sikkeli yılandır. Yine bir yılan var. Galiba sikkeli. Yine alıp uzaklaştıracağız tabii. Sikkeli yılanların zehirlerinin insanlar için öldürücü olmadığı deneylerle sabit olsa da evde bulduğum bu yılan bizi korkuttu. Yine bahçeden uzaklaştırdık. Buraya bırakacağız. Küçük yılanlar büyüklerin aksine daha zehir ayarını tutturamadığı için daha öldürücüymüş. Tüm zehirlerini bırakıyormuş. Sikkeli yılan damgalarının, sırtlarındaki nakışların söbe olmasından geliyor ismi. Hadi güle güle, yolun açık olsun.